Zamanki T'lerden. Herhalde az burada T bırakmayacağız. Bu T dirsek bırakmayacağız herhalde. Böyle. Gören demiştir abi sen tesisatçı mısın, su tesisatçısı mısın falan filan. Yani bunu gören kesin böyle bir muhabbet kurar da. Ya da sen bu işi yapana kadar git abi tesisat. Ev tesisatlarında çalış falan filan. Öyleyse abes espriler illaki gelir. E tabi illaki bizim bir arkadaş vardı tesisatçı, ondan da ya az bir şey ilham, ilhamları ondan almadım desem yalan olmaz yani. Bir ufak on beş gün yanında takılmışımdır. Bizim sağ olsun. Az muhterem. Çok ee, şey ekmek veren bir arkadaş. Tesisatçı arkadaş. Onun yanında bir on beş gün takıldım. Oradan da ufak tefek